Hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Fatma'nın Hayatı YouTube kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün geceye kaldık. Şimdi bugün işten biraz erken geldim. Erken derken işten erken çıkmadım. Bindiğim otobüs beni erkenden getirdi. Hiç otobüs beklemeden direkt bindik geldik işte. Ondan sonra kızımla buluştuk çarşıda. Telefon açtım, hemen gel dedim. Otobüs dedim geliyor, mahalleye gidiyor. Bizim mahalle biraz sıkıntı. Arkadaşlar geldik. Şurada bir araç yığıntısı. Polisler, korumalar. Ondan sonra dedik ki Allah Allah kim geldi falan. Belediye başkanı falan mı dedik geldi. Belediye başkanı gelince çok korumayla gelmiyor. Ondan sonra Vali Bey gelmişler. Sonra eşim dedi ki Vali Bey geldi dedi. Sonra işte kim olduğunu da tanımıyoruz, bilmiyoruz. Mahalledeki bütün çocuklara kolilerle oyuncak dağıttılar arkadaşlar. Ondan sonra benim kıza da dedim, kızım alabilirsin sen de dedim. Benim kız almak istemedi. Almak istemiyorum, almak istemiyorum dedi. Dedim sen bilirsin. Yapacak bir şey yok. Ondan sonra şimdi de arkadaşlar ben bir kargo hazırlayacağım. Ayşe Uçar Hanım'a bir kargo hazırlayacağım. Onu o kargoyu hazırladıktan sonra ben kendim Osman Hamdi Bey Kültür Merkezi'nde Öğretmenler Günü'ne özel tiyatro var. Bugün Öğretmenler Günü geçti ama Öğretmenler Günü'nü arkadaşlar Komek'te 3 gün önceden bir gün önceden kutlamaya başladılar. Bir gün Öğretmenler Günü kutladılar. Bir gün de Öğretmenler Günü'nden sonra kutluyorlar. Tam 3. gecedir etkinlik var. Ben diğerlerine katılamadım. Ondan sonra eşimin gittiği bir vardı. Ona da katılamadım. Katılamamamın sebebi arkadaşlar çok yoğunum. Anneme temizliğe gittik. Çok yorgunum. Bu gece annemler geldi arkadaşlar. Çok sevinçliyim. Anneme gidecektik kız kardeşimle. Annem şey demiş, kızım demiş çok yorgunum. Biz bu gece uyuyalım demiş. Ondan sonra yarın demiş akşam gelirsiniz demiş. Ondan sonra yarın akşam gideriz dedik bari anneme. Çünkü arkadaşlar halılarını falan vermiştik annemin yıkamaya, bir sürü işler vardı. Onları ondan sonra kızım kaloriferleri açmak için geldi. Kaloriferler açık da yükseltmek için geldi. Ondan sonra işte arkadaşlar Anneme gitmedik. Nerede kalmıştım? Anneme gitmedik. Ve sonrasında inşallah yarın gideceğiz. Ama halılarını yıkamaya verdik. Bugün serildi. Halılar serildi. Annemler içeri girdi. Öyle oldu. Yeğenime söylüyoruz bu arada. Halıların serilme işlerini falan. Arkadaşlar böyle kargom biliyorsunuz hazırlandı. Bu Necla Hanım'dan gelen kargom benim. Bakar mısınız? Bunlar henüz bakın güzelleşmedi. Güzelleşecekler. Şöyle arkadaşlar bakın. Bakın arkadaşlar. Gerçekten çok güzel türler. İnanın bir yıl sonra biz ölmezsek, sağ kalırsak, bitkilerimi de yazın bırakabileceğim bir kişi bulursam eğer balkon içine alacağım. Yazın şimdiden tasarlıyorum. Balkon içine diyorum alacağım. Ve balkon içine aldıktan sonra sadece bir kere sulayacak. Yani bir kere sulaması için bir kişiye rica edeceğim. Ondan sonra bunları yapabilecek birisine arkadaşlar yazın inşallah teslim ederim. Öldürmeyiz. Bu arada arkadaşlar şu kaktüs saksımdaki bütün kaktüslerim, bakın şu yaşlı kaktüsü göndereceğim. Şu arkadaşı göndereceğim. Ondan sonra şunlar var ya, şunlardan da gönderebilirim. Şundan gönderebilirim. Hepsini göndereceğim, yani köküyle göndereceğim. Şu arkadaştan göndereceğim. Bunlar Ayşe Hanım'a değil. Bunları satabilirim demek istiyorum arkadaşlar. Şu arkadaşın bunu anaç bırakacağım. Bu yavrularından gönderebilirim. Kendime kaktüslerde bir tane anaç bırakacağım. Geri kalanları arkadaşlar şunları uygun fiyatlardan göndereceğim. İsteyenler yazabilir. Şu pembe açıyor. Şunun rengini bilmiyorum. Şunlar beyaz açıyor. Şimdi arkadaşlar Ayşe Hanım benden yaprak istedi. Fatma Hanım dedi bana dedi yaprak dedi koparabildiğiniz kadar dedi yaprak dedi kopartın dedi arkadaşlar. Bir dakika. Şimdi arkadaşlar kopmuş, kopartılmış şu kadar yaprak var. Şu çürümüş de ona bakıyorum. Şöyle yapraklar var arkadaşlar. Bitkileri suladığım zamandan öyle tabakta su birikmiş. Şimdi şöyle düşündüm. Sedum dedim. Sedumu yaprak kopartana kadar kendi kellesini yollayayım diye düşündüm.
Bu arada ezanımız da yatsı okunuyor arkadaşlar. Biraz sonra tiyatroya gideceğiz. Şöyle yakut koyacağım arkadaşlar Ayşe Hanım'a. Normalde Ayşe Hanım benden yaprak istedi fakat bunlar biliyorsunuz benim hediyelerim oluyor. Hediyelerimi mutlaka koyuyorum. Şunlara bakmak istiyorum ya. Bakın toz olmuş arkadaşlar. Bunlar biraz da bizim Cesur'un yaramazlıkları. Şimdi arkadaşlar kırmızı renkli demiş. Bana yaprak yollayın kırmızı renkteki bitkilerinizden. Şunların içerisinde de var kırmızı renkler. Fakat arkadaşlar sedum bronze yapraklarından şöyle koyacağım. Bu arada arkadaşlar şöyle biliyorsunuz bunları şunlardan ben hediye koyuyorum. Sürekli bunlardan hediye koyacağım arkadaşlar. Büyüyemiyor, çoğalamıyor ama diğer saksılarımda çok var. Arka taraftan sarkan çok var arkadaşlar. Gitsin bir kişiye balkonunu şenlendirsin, bahçesini şenlendirsin. Yani bunların durmadan saklamanın da bir manası yok. Arkadaşlar baldi yaprağı onların içerisinde var ama ben kendisine baldi de göndereceğim buradan. Bakın pes pembe arkadaşlar. Şimdi gideceğim. Diğer saksıma da bakacağım ama ezan okunsun arkadaşlar. Diğer saksıma da bakacağım ve diğer saksıma baktıktan sonra Şimdi arkadaşlar ister istemez geliyorum. Mecburen karanlık balkona ve flaşla buradan bitki alıyorum. Arkadaşlar Ayşe Hanım genelde şey istedi. Genelde yaprak istedi. Fakat yani buradan yaprağını alabilir. Yaprağı yetiştirmek çok çok daha zor. Ve yaprağı yetiştirmektense bakar mısınız? Bitkiyi yetiştirir, çok daha iyi olur. Bu arkadaş da böyle o coşmuş. Coşmuş arkadaşlar. Bakın. Bunu da buraya böyle bıraktım. Bakın şurada baldiler büyüyor. Saksılar büyük bitkileri alınca küçük bitkiler alttan büyümeye çıkmaya başladılar. Bakın şurada bir tane polluk var. Şu neyin? Şu neyinmiş arkadaşlar ya? Bunun yapraklarını almak lazım. Yani şu yaprakları arkadaşlar bilmiyorum tutar mı da aman tutmaz. Şöyle koyayım. Buradaki arkadaşlar var olan cinslerden şöyle bir tane de şundan göndereyim kendisine. Bakın bunun sadece bir dalını gönderecektim. Nasibinde varmış, kırıldı. Şimdi öbür balkonumuza geçelim. Şurada bebeklerim var arkadaşlar. Bebeklerim nasıl büyüyor bir bakın ya. Bunları size bir gün gündüz gözüyle gösteririm. Arkadaşlar <laughs> Cesur şöyle Dışarıdan geldi ve uyudu. Cesur'u çok göstermemi istiyorsunuz. Cesur'u daha çok göster diyorsunuz. Bu dün gece dışarıda kaldı. Çok dışarıya gitmek istedi. Ondan sonra biz de mecburen gönderdim. O kadar çok istiyor ki. Kıyamadım, gönderdim. Yakalayamıyoruz. Bizimle oyun yapıyor. Aç bakayım gözlerini. Cesur. Neyse, gelince çekerim ben size. Şimdi biraz sonra gideceğiz.
Hoş geldiniz.
Hoş buldum.
Seansınız az sonra başlayacak. Tik tak tik tak. Vakit nakittir. Beklerken bir şey içmek ister misiniz?
Az şekerli bir Türk kahvesi alayım.
Hay hay.
Az şekerli derken bir küp şekeri 8 eşit parçaya bölünüp parçalardan bir adetini cezvede 1,5 tur. Bu 1,5 tur önemli. 1,5 tur çevirmek suretiyle kahveye homojen
Söyledim. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin. Bana nazlı yardan aman bir haber verin. İçerim yanıyor yar yar yaram pek derin.
Arkadaşlar birkaç kere konser alanından açtım. O zaman konuşmadım. Önümde, arkamda, sağımda, solumda oturan insanlar vardı. Pardon, tiyatro çıkışında, konser çıkışında diyecektim. Çünkü dün akşam konser vardı. Tiyatro çıkışında arkadaşlar bütün öğretmenlere bu hediyelerden verildi. Şöyle arkadaşlar takı kutusu. Eğer bunlardan almak istiyorsanız komeksepeti.com'dan ulaşabilirsiniz. Benim Instagram hikayemden de geçiş yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar kişiye özel nadir ürünler. Hocaların yaptığı ürünler arkadaşlar. Öğrencilerin yaptığı ürünler. Ve istediğiniz renkte, istediğiniz boyutta böyle Komek Sepeti'nden bulabilirsiniz. Hatta adres olarak da gönderebilirsiniz. Yani örneğin bir arkadaşınızı aldınız. Komek Sepeti'ne ücretini ödedikten sonra oraya adresini verirsiniz, gönderirsiniz. Şimdi bu tabii ki Öğretmenler Günü'ne özel hazırlanmış olan bir paketti. Ama normalde Komek Sepeti'nin biz arkadaşlar Yani buradaki ürünleri yaptıran kişi biziz. Benim sınıfımdaki öğrencilerim, diğer hoca arkadaşlarımın öğrencileri. Onlar yaptırıyorlar bunları. Ve bunlar birebir tek nadir ürünler. Çok değişik şeyler var. Bunu da buradan tanıtmış olayım dedim. Şöyle diyeceksiniz. Bize sayfamı tanıtıyorsunuz. Sayfa tanıtmıyorum arkadaşlar. Kendi iş yerimin satış sayfası burası. Buradan tamamen öğrencilerimiz, durumu olmayan kişiler, durumu iyi olup da kendini geliştirmek isteyen kadınlar buradan satış yapıyor arkadaşlar. Şöyle ben bir kere daha göstereceğim. Bir göz gezdirin, web sitesine geçin, bir bakın. O kadar güzel eserler, o kadar güzel ürünler var ki arkadaşlar. Hayran kalırsınız. Şöyle. Bunlar da öğretmenler için hazırlanmış olan hediyelerdi. Kendi işlerimizin bize verdiği hediyelerdi. Şimdi arkadaşlar ben ne yapacağım? Balkona gidiyoruz. Arkadaşlar Cesur burada. Cesur sabahtan illa beni dışarıya, pardon dün akşam beni dışarıya gönderin, beni dışarıya gönderin. Böyle uğraştı durdu. Şimdi onu sevelim istiyor. Ondan sonra akşamdan kıyamadım, gönderdim, kaçtı, gitti sokaklara, bakın yastığına geldi. Burada yastığı böyle arkadaşlar, yastığından başka yere yatmaz. Şimdi yastığını tazeliyor böyle. Ondan sonra yatacak. Kapıda kaldı bu gece. Üzüldük de sonra dedim ki kızım dedim gündüz dışarıya çıkarsaydınız, bu gündüz dışarıya doysaydı gece dedim bunu yapmazdı. Arkadaşlar çocuklar, inanır mısınız? Çocuklarım yataklarından çıkmış düşmüş oluyor. Cesur şu minderin üstünde sabahlıyor. Bu minderden başka yerde yatmıyor. Uykusunu gelince gelip bunu buluyor. Çocuklar buraya getirmişlerdi. Çay içiyorduk. Geliyor bununla böyle oynuyor. Sonra da geçiyor yatıyor. Gerçekten çok akıllı bir hayvan ya. Çok akıllı bir hayvan. Şimdi Naziye Arık Hanım'a kargo hazırlayacağız. Ben büyük ihtimalle her seferinde bu kargoyu anlatacağım. Çünkü bakın şu şekilde şu kadarını Naziye Hanım, şu kadarını bakın, şu kadarını şöyle 1,5 litrelik şöyle, pardon 1 litrelik şöyle bir fısfıs şişesine koyarsınız. Ondan sonra sadece örneğin şöyle söyleyeyim.
Örneğin şu grapta da diyelim ki bir böceklenme falan gördünüz. Hemen şöyle ben fıslatıyorum. Benim tabii bu normal su da. Hemen böyle bir fıslatıyorum. Fıslattıktan sonra da bırakıyorum. O şişedeki su öyle duruyor. 3 ay durur, 2 ay durur, 1 ay durur. Duruma göre şu kadarını ona dökmüş olmanız yeterli. Bir çay kaşığı kadar 1 litreye diyor ama arkadaşlar ben yarım çay kaşığı kadar koyuyorum. Siz bilirsiniz. İsterseniz bir çay kaşığı kadar koyun. Ondan sonra Naziye Hanım benden bunu istedi. Ve arkadaşlar benden böyle bir öbek benim ona şu parmak kaktüs diyelim biz buna. Hatta o da yazmış parmak kaktüs diyelim biz demiş. Parmak kaktüslerden göndermemi istedi. Sevgili parmak kaktüs. Bir tanesini bile kaybetmek istemiyorum. Çünkü birine hediye yollarım, bir şey yaparım. İlla satılması önemli değil arkadaşlar. Çiçek sever olunca daha farklı oluyor. Yani ben şu an bitkilerim çok fazla satış yapıyorum. Ben bitki satışçısı, yetiştiricisi, üreticisi değilim. Ben bitki severim ve bitkilerimi de ay çok dökülecek inanın. Yani şöyle çok dökmeden bir öbek yollamak istiyorum. Fakat çok zor gibi gözüküyor. Ama göndereceğim. Yok, bu buranın değil. Şu arkadaşlar. Bakın arkadaşlar kopuyor. Kopunca da mecburen ekmek gerekiyor. Yani ne yapayım? Şu şekilde. Şu şekilde hemen bunu burada halledeceğim arkadaşlar.
Ben şunu bir halledeyim. Sonra şu arkadaşları bir temizleyeyim. Onları temizlemek için de mecburen bir pıs pıs kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar normalde sadece bunu alacaktı. Sonra Naziye Hanım dedi ki buna da dedi karar verdim dedi. Onu da dedi alayım dedi. Hangi bitkileri var çok bilemiyorum arkadaşlar. Ama ben kendisine kargo tamamlamak için şöyle bir tane grapto koyayım. Çok fazla graptolarım kalmadı ve küçükler biliyorsunuz arkadaşlar. Bir tane de sedum koyacağım. Şöyle keseyim. Keserek gönderiyorum arkadaşlar. Yaprakları düşebiliyor. Yaprakları düşmüşse çok önemsemeyin Naziye Hanımcığım. Hemen o yaprakları da yatırıverin. Oradan bebekler bebekler size gelsin. Şimdi ben bunları bir tabak getirmedim. Size bunu, bunu, bunu ve bit ilacınızı yollayacağım. Onu oradan alacağım arkadaşlar. Ama videomun uzun mu oldu, kısa mı oldu? Kapanışını yapmak istiyorum arkadaşlar. Normalde şöyle söyleyeyim. Öğretmenler Günü baya baya geçti. Ama artık bu yoğun Öğretmenler Günü kutlamamızdan dolayı bizim kendimizin, ben kendimin, benim babam da öğretmen, eşim de öğretmen. Ama burada Öğretmenler Günü'nü kimsenin kutlamadığımı, benim kutlamadığımı fark ettim. Öğretmen olan bütün beni izleyen takipçilerimin Öğretmenler Günü'nü kutlarım. Kendilerine yaşamlarında, hayatlarında, eğitimlerinde başarılar dilerim arkadaşlar. O kadar, nasıl söyleyeyim, benim hayatımda o kadar fazla eğitimci var ki bunu birbirimize o kadar çok artık söylüyoruz ki zannedersem arkadaşlar bir zaman sonra sıradanlaşıyor mu diyeyim. Öyle oluyor galiba. O yüzden mi yani söylemedim bilemiyorum. Kendimi de bu konuda belki de yoğunluğumdan beğenmiyorum. Yani bir şeyleri kaçırmamak lazım. Hayatı kaçırmamak lazım. Arkadaşları kaçırmamak lazım. Eşi, dostu, arkadaşlar. Gerçekten hayat kısa. O kadar kısa ki hiçbir şeyi kaçırmamak lazım. Şimdi son şu ayenium, bakın.
Bu yapraklar böyle kıvrıktı. Bu Oktay Bey'den gelmişti bana. Ama bak ortası bebek gelmeye başladı. Bir de bugün Oktay Bey'den kargo alan 200 TL'lik bir kargo almıştı birisi. O bana şöyle yazmış. Fatma Hanım ne olur Oktay Bey'in reklamını yapar <laughs> mısınız? Benim kanalım falan yok. Kendisinin bana gönderdiği bitkiler o kadar güzel, o kadar güzel ki bayıldım yazmış. Bunu siz lütfen söyleyin demiş. Arkadaşlar buradan onun sözünü de iletmiş olayım arkadaşımın. Ondan sonra ismi yabancı bir isimle Instagram'dan yazdı. Kim isim olarak yazmadı ama sizin dedi tavsiyenizle bir kargo aldım. Gönderdiği bütün ürünleri çok beğendim dedi. Buna da çok sevindim. Yani benim tavsiyemle olmuş olan bir işten birilerinin kazanç sağlaması bir bitki sever olarak beni de çok memnun, mutlu eder arkadaşlar. Bu arada ben dokundukça yakutlarım düşüyor. Şu yakutları arkadaşlar kargo gönderdiğim herkese göndereceğim dedim. Bakın Naziye Hanım'a göndermeyi unuttum. Şuradan hemen bir de yakut koyalım. Kendisi benden sadece 2 ürün aldı. Ben kendisine 3 tane de fazladan ürün koyarak tam 5 tane ürünle gönderiyorum. Şurası senin Naziye Hanımcığım. Kusura bakma tabağa koymadım. Şimdi hemen alacağım, kargo yapacağım. O yüzden koymadım. Hoşça kalın arkadaşlar.